Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle birlikte bir sohbet videosu çekmek istedim. Böyle bir hayat güncellemesi. Tercihler hakkında ne düşünüyorum ve gerçekten çok az bir zaman kaldı tercihlerin açıklanmasına. Ben de bir açıklama sohbet videosu çekmek istedim. Böyle kısa bir video. Tercihlerde zaten sınav sonucumu da söylememiştim bu arada. E, dilden o kadar kötü olmayan ama o kadar iyi de olmayan yani sıralamamdan istediğim gibi gelmedi. Bu yüzden ben de T Y T sıralamamı değerlendirmek istedim. T Y T sıralamam da çok kötü gelmedi. Önceki seneye göre daha iyiydi. T Y T sıralamamla ilgili isteyebileceğim, istediğim bölümlere baktım ve zaten aklımda da yani hep bir aklımın köşesinde olan sivil havacılık bölümünü araştırdım biraz. Ve işte orada çalışan kişilerle de konuştum, iletişime geçtim. Hani nasıl, memnunlar mı veya hani koşulları ne, nasıl işliyor falan gibisinden. Ve benim kafama yattı açıkçası. O yüzden toplamda beş tercih yaptım. İlk üçü daha doğrusu bir üniversiteden de. İlk sıraya sivil hava ulaştırma işletmeciliği Türkçe halini yazdım. İkinci sıraya da sivil havacılık kabin hizmetleri Türkçe yazdım. Üçüncü sıraya sivil hava ulaştırma işletmeciliği İngilizce halini yazdım bu da bölümün. Sonra dördüncü, beşinci olarak da yine ulaştırma işletmeciliği ve kabin hizmetleri olarak yazdım. E, niye sivil hava ulaştırma işletmeciliği ilk sıraya yazdığıma gelecek olursak da e, biliyorsunuz ki sivil havacılık kabin hizmetleri daha çok uçuş hostesliğine yönelik bölüm. O yüzden ben de uçuş hostesliğine şu an çok yakın değilim. Yani o kafaya giremiyorum şu an. O yüzden sivil hava ulaştırma işletmeciliği yazmak istedim. O da e, yani daha çok yer hizmetlerinde çalışan kişiler için işte operasyonel görevlerde ya da e, yer hizmetlerinde herhangi işte biletleme falan herhangi bir yere denk gelebilecek bir e, bölümü kapsıyor yani. Ve bu süreçte de birçok üniversiteyi gezdim. E, Birçok bilgi de almış oldum. Bu yüzden en kafama yatanı seçmiş oldum. Yani ilk tercihim umarım gelir. Yani sıralamama göre kırk bin ara var. Yani ben benim sıralamam kırk bin önde. Ee, sanırım gelecek. Yani umuyorum ki kontenjanlar da düştü biliyorsunuz. Biraz o ihtimalle gözümü korkutuyor ama geleceğini düşünüyorum ilk tercihimin. Zaten tercihler açıklandıktan sonra da hatta tepki videomu falan da <laughs> koyabilirim belki. Tercihler açıklanınca unutmazsam inşallah. Kafama yatan bir tercih oldu açıkçası. Dediğim gibi İngilizce bölümünden istediğim sıralama gelmediği için İngilizce bölüm, yani dil bölümünden tercih yapmamayı seçtim. Tabii ki şu an T Y T iki yıllık bölüm okuyacağım için dört yılla tamamlayacağım. Yani kesinlikle tamamlamayı düşünüyorum şu an. iki yıllıkla kalmamak istiyorum. Ee, onun dışında sivil hava ulaştırma işletmeciliği ile ilgili benim de şu an aman aman bir bilgim yok. Sadece e, bildiklerimi size aktarmaya çalışıyorum. Zaten hani o bölüm çıkarsa ya da kabin hizmetleri çıksa bile size ileride bilgilendirici videolarda atacağım, emin olun bundan. Ben de şu an çok heyecanlıyım bu arada. Yani bir sene evde kalıp ondan sonra e, bir üniversite hayatı görmek. Gerçekten çok heyecanlandırıyor bu beni. Ve artık sonuçların <laughs> açıklanmasını istiyorum. Şu an tarihler on sekiz Ağustos. E, yani dokuz on gün hatta on bir güne falan açıklanabiliyormuş. Yani şu an yaklaşık bir dört beş günümüz en az var. Umarım erken açıklanır tabii sonuçlar gibi olursa. Şimdi hayatım nasıl gidiyor şu an? E, tercihler cidden benim için çok zorlu bir dönemdi. Çünkü hani nereye yazacağım? Ne yapacağım? E, bu bölümü mü yazacağım? Şunu mu yapacağım? Bunu mu yapacağım? Yani sadece sivil havacılık bölümü de geçmedi kafamdan. Daha bir sürü bölüm vardı ama hani eleye eleye gerçekten istediğim bölümü bulmuş oldum. Bu iyi oldu yani benim için. Ailemle vakit geçirdim bu zamanda. Arkadaşlarımla vakit geçirdim. Yani güzel bir vakitti. Zaten yaz neredeyse bitti bildiğiniz gibi. Son bir ayımız falan kaldı. Ve bu arada ben de bu süreçte hem vaktimi değerlendirmek için hem de böyle kendime yeni bir hobi bulmak için de protez tırnak uzmanlığı kursuna yazıldım. beş gün sürüyordu ve o kurs da bitti. iki hafta falan oldu biteli. Gerçekten protez tırnak yaparken de böyle eğlendiğimi hissettim yani. O yüzden e, mutluyum öyle bir şey yaptığım için. Onunla ilgili de yani kendimi geliştirdikten <laughs> sonra video çekebilirim isterseniz. Biliyorsunuz ki ben genelde mezun günlükleri olarak video paylaşıyordum. Yani ders çalışma içerikli videolar paylaşıyordum. Tabii ki üniversiteye başladığımda, ki umarım <laughs> başlarım, içerikli videolar da gelecek tabii ki. Onun dışında hani farklı içerikler üretmeyi de düşünüyorum. İşte okulla ilgili olsun ya da dışarıda olsun falan. O yüzden böyle üniversite için de heyecanlıyım. Yeni bir serüvene atılacağım için de heyecanlıyım. Hem YouTube açısından da YouTube'a daha çok içerik üretmeye başlayacağım. Çünkü hani bu sene evdeyken ne kadar içerik üretebilirdim? Yani kütüphaneye gidiyordum, o zaman video çekiyordum. Evet ama bu sene gerçekten daha canlı olacak YouTube için de. Takip etmeyi unutmayın lütfen, etmiyorsanız hala. Şu anlık bu kadardı. Dediğim gibi kısa bir sohbet videosu olsun istedim. Sizi de bilgilendirmek istedim. Tercihler açıklandıktan sonra da sizinle görüşeceğiz yine. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Videoları beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.